Kolay yolmuş. Yüzgecimi göremiyorum da. Bu nasıl kolay yolda? Oy, Alesta sessiz ol demişti. Mağara balıkları uyanırsa kızarmış. Ah, nereye çarptım? Eyvah, fenerim. Gitme. Oy, gitti. Ha, bu ışık da ne? Mağara balıklar uyandılar demek ki. Oy, oy. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Takahamsi. Ben arkadaşlarımı bulmak için gelmiştim de buraya. Dur size resim göstereyim. Ha, buradaki arkadaşlarımı gördünüz mü? Geçtiler mi buradan? Oy, durun. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gıdıklanıyorum. Amanın. <laughs> Ay, durun. <laughs> İmdat! Oy, imdat! <laughs> Şimdi yanımızda birkaç yosun pupu olsaydı iyi olurdu. Karnım çok acıktı. Hoşça kal Bosfori.
Bence yardım istemeye devam edelim. Belki sesimizi duyan birileri olur. İmdat!
İmdat!
Sesler buradan geliyordu.
Ama burada kimse yok.
Heh, işte burada. Sarmaşık sakinleştiricisi dökmeliyiz.
Hay!
Ah, kurtulduk.
Çok üzgünüm Biba. Kara robotunun yakıtı bitmişti. Söylemeyi unutmuşum.
Önemli değil Babu. Bir an önce çıkmalıyız tünelden.
Önce kara robotuna yakıtını koymalıyım.
Oy! Oh, kurtuldum da. Aa, oy, oy, amanın, oy, oy. Başıma gelenler. Baloncuk. Neler oluyor da? İmdat, oy, oy. Bu da ne suda? Nereye geldim ben?
Bosfori'nin dibine hoş geldin. Uzun zamandır buralara kimseler gelmiyordu. Şimdi gemime binip istediğin oyuncağı seçebilirsin cesur balık.
Oy!
Oh, Takahamsi bu yola tek başına mı gitti?
Evet, bu yol kolay olduğu için buradan gitmek istedi.
Hemen gidip onu alalım. Ay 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 ay. Oh.
Ay başım. Meğer kolay sandığımız yol aslında zormuş.
Aha, Takahamsi tek başına kim bilir nasıl zorlandı.
Hoş geldiniz de.
Ha?
Taka Hamsi?
Takahamsi?
Hadi gemiye gelin de.
Ha? Yoksa burası mı?
Evet, burası Bosfori Kralı'nın evi.
Bugün ne kadar çok ziyaretçim var böyle. Hoş geldiniz. Hadi kendinize oyuncak seçin.
Bulduk. Bosfori'de bir kral varmış.
Başardık.
Geçen hafta Boğaz'da kar vardı. Arkadaşlarımla birlikte kartopu oynadık. Her şey çok eğlenceliydi. Ama sonra Çupa'ya bir şeyler oldu. Halsizleşti ve hapşırmaya başladı.
Hapşı!
Bugün Takahamsi ile birlikte Çupa'yı doktora götüreceğiz.
Biba! Biz geldik de.
Heh, işte geldiler. Şimdi doktora gitme zamanı.
Öksür bakalım. Aç bakalım ağzını. Şimdi de kulaklarını görelim.
Ah, çok hastayım doktor amca. Ah.
Eyvah, hapşıracak galiba.
Doktor bey, bir şeyler yapın da.
Sıkı tutun, sıkı, sıkı sıkı tutun.
Hapşı! Ay, oh. Çok yaşa uşağım.
Çok yaşa.
Ay, yüzgeçlerim ağrıyor. Ah. Nesi varmış da iyileşecek mi doktor bey?
Çupa balık gribi olmuş.
Balık gribi mi? İyileşecek mi da? İlacı var mıdır? Çupa, canım dostum benim. Uy, uy.
Merak etmeyin, telaşlanacak bir durum yok. İlaca da ihtiyacı yok. Birkaç gün yatsın, dinlensin, geçer.
Ah, her yerim ağrıyor. Nasıl olur doktor bey? Bir ilacı olmalı. Vah benim canım arkadaşım. Yardım edin doktor bey. Bir şeyler yapın ya.
Pekala. Eğer bulabilirseniz ıhlamur çayı çok iyi gelir.
Ihlamur. Nereden bulurum da? Söyleyin de hemen gidip alayım. <laughs>
Kestane ormanında bulabilirsiniz.
Oy, kestane ormanı mı? Ah, gitmeyin, yanımda kalın.
Ama ıhlamur çayı sana iyi gelecek Çupa. Gitmek zorundayız.
Bir kişinin hasta yanında kalıp refakatçi olması iyi olur tabii.
Ben senin yanında kalırım Çupa.
Pekala, ben de kestane ormanına gider ıhlamuru bulurum.
Tek başına yapabilir misin uşağım?
Arkadaşım için yaparım.
<laughs> Çok güzel.
Bunlar da sizin için Tropi Hanım.
Ah, bunlar harika sözler. Sevenlerim dünyanın her yerinden mektup gönderiyorlar. Teşekkür ederim postacı. Bugün yine çok mutlu ettin beni.
Rica ederim.
Ah, ne kadar güzel mektuplar. Canım mektuplarım. <laughs>
Oy, bu benim olsun da.
Maalesef Takahamsi, bu da senin değil.
Yoksa benim mi?
Kızgın istiridyenin.
Evet, Bosfori için son mektubum.
Kime gelmiş de?
Sana Takahamsi, annenden gelmiş.
Oy, teşekkür ederim de.
Bana mektup yok mu postacı amca?
Maalesef bir bacım, bu hafta mektubun yok. Hadi bakalım çocuklar, haftaya yine görüşürüz.
Görüşürüz. Hamsila hiç böyle yapmazdı. Neden bana yazmadı acaba?
Oy, aman deme.
Ha? Hı?
Vah vah. Aman.
Oh.
Oy anam. Babam.
Takahamsi, haberleri iyi mi?
Oy bir bacım. Haberler hiç iyi değil de. Benim canım babacım çok hasta olmuş. Yatağında yatıyor, hapşırıp duruyormuş.
Çok geçmiş olsun Takahamsi. Yapabileceğim bir şey var mı?
Sağ olasın Biba. Karadeniz'e gitmem gerekiyor. Hem de hemen.
Ah, ama şimdi Karadeniz'e göç zamanı değil Takahamsi. Tek başına kaybolabilirsin.
Olsun da gideceğim. Babamı göreceğim.
Bekle o zaman beni Takahamsi. Ben de geliyorum.
Uzaklardan, çok uzaklardan, koyu hırçın dalgalardan bir mektup gelecek, günüm güzelleşecek. Uzaklardan, çok uzaklardan, koyu hırçın dalgalardan bir mektup gelecek, günüm güzelleşecek. Yazdın mı mektup arkadaşım, yolladın mı? Haberleri anlattın mı? Neler oldu görüşmeyeli? Yazdın mı mektup arkadaşım, yolladın mı? Haberleri anlattın mı? Neler oldu görüşmeyeli? Uzaklardan, çok uzaklardan, koyu hırçın dalgalardan bir mektup gelecek, günüm güzelleşecek. Yazdın mı mektup arkadaşım, yolladın mı? Haberleri anlattın mı? Neler oldu görüşmeyeli, yazdın mı?
Uy, bugün Karadeniz çok hırçın da.
Sanki hiç ilerleyemiyoruz Takahamsi. Hep aynı yerdeyiz gibi geliyor.
Ha gayret Biba. Mutlaka çıkarız düz sulara. Oy, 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 oy.
Takahamsi, akıntıya dikkat!
Oy! Oy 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 oy! Oy! Falezlere dikkat et de! Ay ay oy oy!
Taka Hamsi, bak orada küçük bir mağara var.
Oy! Gidip sığınalım da.
Oh, sonunda vardık.
Oy! Ne fırtınaydı ama.
Fırtına dinene kadar azıcık uyuyalım mı burada? Sanırım bir rüya gördüm. Neredeyim ben böyle? Burası neresi? Taka Hamsi! Taka Hamsi neredesin? Ha? Ha? Taka Hamsi! Nasıl geldim ben buraya? Taka Hamsi nerede? Ha? Aa, ama ben bu evi bir yerlerden tanıyorum. Sarmaşık gibi uzanan merdivenler. Ha? Evin tepesinden bakınca yemyeşil bir yosun vadisi görünüyor. Ama burası... Hı?
Merhaba da.
Aman! Ay!
Korkmana gerek yok. Benim ben de.
Demek sensin.
Benim tabii.
Peki sen kimsin?
Hamsila derler bana.
Hamsila mı? Ama bu nasıl olur?
Seni ve arkadaşlarını fırtınaya doğru sürüklenirken buldum da. Akıntıda sürükleniyordunuz. Çok yorgundunuz. Gözlerinizi açamaydınız. Yaralı görünüyordun ama şimdi iyileşmiş görünüyorsun.
Sen Hamsila'sın. Yosun Vadisi'nin ortasında ailesiyle yaşayan Karadenizli Hamsila.
Hah, bildim. Tam olarak o Hamsila'yım.
Hı? Ama bu nasıl olur?
Neye şaşırıyorsun da?
Hamsila! Benim ben Biba! Mektup arkadaşın. <laughs> Biliyorum, sen de çok şaşırınca benim gibi donup kalıyorsun.
Ay, Biba! Mektup arkadaşım.
Hamsila!
<laughs> Söyle bakalım da, nasıl geldin buralara?
Arkadaşım Taka Hamsi'nin babası hastalanmıştı da onu ziyaret etmek için geldik. Sahi Taka Hamsi nerede?
Nerede olacak da babasıyla birlikte. Hadi gel bakalım.
Hop. Takahamsi, babanı bulmuşsun.
Oy Biba, iyi görünüyorsun da.
Evet, şimdi daha iyiyim. Siz nasılsınız Hamsi amca? Mektupta hasta olduğunuzu yazıyordu.
Oy, çivi gibiyim çivi. Balık gribi olmuştum da ama iyiyim şimdi. Sizi de yordum buralara kadar da.
Hı? Hiç olur mu Hamsi amca? Sizi görmüş olduk. Hem bu sayede mektup arkadaşımla da tanışmış oldum.
Kesin olmuyor. Bize daha sıcak, gerçekten şaşırdığını belli edecek bir oyuncu gerekiyor. Meyve suyunu görünce gerçekten heyecanlandığını görmeliyiz.
Affedersiniz, bir şey sorabilir miyim?
Sıradaki balığı alalım.
Sıran geldi. Geç bakalım şöyle. Ha? Ben aslında...
Evet, ışık hazır olsun. Aksiyon!
Ben...
Harika şaşırıyor. Daha önce hiç bu kadar güzel şaşıran bir balık görmemiştim. İşte aradığımız oyuncu bu.
Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterleri basılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak. Işıklar gözlerimi alıyor, önümü göremiyorum. Bu ilgi beni benden alıyor, kendime inanamıyorum. Şipşak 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 şipşak, posterleri basılacak. Şak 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 şak. Bu alkışlar beni kuş gibi uçuracak.
Ay, çupa, servis nerede? Hı?
Gitti Biba.
Ama beni almadan nasıl gider?
Saatin kaç olduğundan haberin yok galiba Biba. Geç kaldın.
Nasıl olur? Saatim durmuş. Çupa! Okula geç kaldım. Hem de daha ilk günden. Ay aman.
Tamam Biba, üzülme. Olur böyle şeyler.
Yüz, yüz, çabuk yüz.
Hı?
Kefal büse yetişelim. Hop. Çupa, neden bu kadar yavaşsın?
Öf, tamam Biba, bu kadar da acele etme.
Çupa, bir dakika, bir dakika. Benim saatim bozuktu. O yüzden servisi kaçırdım. Peki sen nasıl kaçırdın servisi?
Ben servise binmek istemedim.
Hı? Ama neden?
Çünkü okula gitmek istemedim Biba.
Oh, ama bu nasıl olur?
Görmüyor musun Biba?
Hı?
Yaz geçti, yaz bitti.
Evet, sonbahar geliyor. Ne güzel değil mi?
Hı?
Hı?
Hayır Biba, güzel değil.
Neden böyle düşünüyorsun Çupa?
Çünkü tatili çok ama çok seviyorum.
Hı? Ah Çupa, tatili kim sevmez? Ben de çok seviyorum.
İşte ben tatilin bitmesini istemiyorum. Senin de beni anlayacağını biliyordum.
Hı? Hı?
<laughs>
Anlıyorum tabii Çupa.
Bu harika. Hadi bakalım şimdi nereye gidiyoruz? Hangi maceraya açılıyoruz? İstersen önce şu Alesta'nın sandık işini halledelim.
Hı? Hayır Çupa, önce okula. Okul macerasına hazırlanıyoruz. Hop.
Hayır.
Birazdan kefalbüs gelir, biner gideriz. Hı?
Değerli Bosfori sakinleri, Boğaz'daki yoğun yağış ve rüzgar nedeniyle bugün akıntılar oldukça düzensizdir. Sizlerin güvenliği için tüm kefalbüs seferleri geçici bir süre iptal edilmiştir.
Olamaz.
<laughs> İşte bu harika.
Pes etmek yok. Okula gideceğim. Hem de tam vaktinde. Şurada bir yerde okula doğru giden bir akıntı olması gerekiyordu.
Hayır Biba, duymadın mı? Bugün akıntılar düzensizmiş.
Hah, işte bu.
Hayır Biba, hayır.
Hadi Çupa, akıntıyı kaçırmayalım.
Ay.
Bitmez mi sandın yaz? Tatiller çok mu az? Ah zaman asla durmaz, akar gider bu haylaz. Bitmez mi sandın yaz? Tatiller çok mu az? Ah zaman asla durmaz, akar gider bu haylaz. Aksın gitsin, okul vakti gelsin. Sınıfımı, arkadaşlarımı çok ama çok özledim. Aksın gitsin, okul vakti gelsin. Sınıfımı, arkadaşlarımı çok ama çok özledim. La la la.
Yüzgecim! Of, batık gibi. Nasıl geldik buraya?
Çupa! İmdat!
Biba! Biba! Neredesin? Canım arkadaşım. Biba!
Çupa! Geminin içindeyim.
Dayan Biba, geliyorum. Biba neredesin? Seni göremiyorum.
Buradayım. Sandığın içindeyim.
Nasıl girdin buraya Biba? Kilitlenmiş. Anahtarı vardı bu sandığın. Burada bir yerde olmalı. Heh, işte şu. İşte ilk denemede açtım. Ama bu sandığın içi boş. Biba neredesin? Burada yoksun.
Burada sandığın içindeyim.
Sandığın içine baktım Biba ama yoksun.
O zaman başka bir sandığın içine bak Çupa. Kapalı küçük bir yerdeyim. Burası bir sandık olmalı.
Ha? Burada bir şey var.
Çupa! Beni buldun.
Evet Biba, şimdi seni buradan çıkarmam gerekiyor. Ama bu sandığın anahtarı burada değil Biba.
Değil mi? Olamaz. Okula geç kaldım.
Üzgünüm Biba.
Üzgün müsün? Mutlu olmalısın Çupa. Okula gitmek istemiyordun sonuçta.
Aslında okula gitmeyi çok istiyorum ama biraz çekiniyorum.
Hep gittiğimiz okul Çupa. Neden çekiniyorsun ki?
Sen tüm derslerde çok iyisin tabii. Çekinmezsin.
Ama Çupa, sen de çok iyisin.
Ne de iyiyim? Örnek verebilir misin?
Mesela proje ödevlerinde iyisin.
Başka?
Beden dersinde çok iyisin. Senden hızlı yüzen yok sınıfta, unuttun mu?
Evet. Tüm yarışları ben kazanmıştım.
Sonra deniz kimyasında da çok iyiydin.
Evet, tüm mineralleri biliyorum.
Yemek dersinde de en harika, en lezzetli yemekleri hep sen yaptın.
Haklısın Biba. Yemek kulübü dahi kurmuştum.
Hem bugün ilk dersimizde yemekti, biliyorsun değil mi?
Ne? Yemek miydi? Tabii öyleydi. Nasıl unutmuşum?
Çupa! Çupa! Orada mısın? Çupa! Gittin mi yoksa?
Okula gitmeliyim. İlk dersi kaçırmamalıyım.
Çupa!
Olamaz. Az kalsın Biba'yı unutuyordum. Geldim Biba. Ay, ay, ay.
Çupa! Beni nereye götürüyorsun?
Şimdi görürsün Biba. Ay.
Merhaba Çupa.
Merhaba Alesta.
Elindeki sandık da ne?
Biba.
Hı? Biba mı?
Alesta, sen misin?
Aa, Biba, nasıl girdin oraya?
Beni buradan çıkarabilir misin Alesta? Okula gitmem gerekiyor da.
Elimden geleni yaparım. Bu tüm kilitlerin anahtarına dönüşebilen özel bir taş. Umarım işe yarar.
Açılacak mı?
Açılması lazım.
Biba!
Çupa!
Sonunda kurtuldun.
Hı? Bu da ne?
Bu şey ya.
Ejderha sandığının anahtarı.
Onu sonunda bulduk. <laughs> Harikasınız.
<laughs> Hadi ama açalım şu ejderha sandığını. Kitaplar.
Ejderha hikayelerini anlatan yüzlerce kitap.
Bu harika.
Hepsini okumak istiyorum. Hem de hepsini.
Önce okul. İlk dersiniz neredeyse başlamak üzere.
İlk dersi kaçıramayız öyle değil mi Biba?
Haklısın Çupa.
Hadi sizin için bir akıntı bulalım.
Yetiştik.
Okuluma asla geç kalmam.
Hey, serviste yoktunuz. Nerelerdeydiniz bakalım?
Uzun hikaye. Bir ara anlatırız. <laughs> Bugün arkadaşlarımla birlikte Boğaz'ın yemek kulübü elemelerine katılacağım. Tüm gece yemek yaptığım için çok uykusuzum. Yemek kulübüne katılma fikri Çupa'nındı. Bir ekibe ihtiyacı vardı. Bir an önce gitmeliyim. Arkadaşlarım beni bekliyor. Ay şapkam. Ay az kalsın unutuyordum. Merhaba arkadaşlar.
Aşçı başımız Biba da geldi. Ekip tamam.
Merhaba Biba.
Çok heyecanlıyım Biba. Günlerdir hamur açıyorum. Umarım elemelerde nefis bir poğaça yaparım.
Keşke biraz daha çalışsaydık.
Buna vaktimiz yok Çupa. Biliyorsun son anda katılmaya karar verdik.
Çupa haklı Biba. En azından bir kez olsun hep birlikte çalışabilirdik.
Mutfağımız bile yok da nerede çalışacağız?
Haklısınız arkadaşlar. Yarışmadan önce hep birlikte bir deneme yapmalıyız. Şu kayanın üstünü küçük bir mutfağa çevirebiliriz bence.
İşte bu harika olur.
Çupa, senin tenceren nerede?
Ne? Tencere mi? Hayır olamaz.
Evde mi unuttun yoksa?
Tencereyi nasıl unutursun Çupa?
<laughs> Arkadaşlar sakin olun. Sadece bir şakaydı. Tabii ki yanımda. Bir paket un, mercimek, baharatlar ve tencere. <laughs>